Mutlu günler, mutlu hafta sonları değerli izleyicilerimiz. Bugün otuz bir Ekim iki bin on beş Cumartesi. Kastamonu yerelinde yayın yapan gazete manşetlerini değerlendirdiğimiz bir programla daha karşınızdayız. Manşet programımıza yerel gazetelerimizden Kastamonu gazetesiyle başlıyoruz. Gazetemiz sürmanşette yenilmezlik durdu, iki puan uçtu şeklinde bir spor haberi yayınlamış. Lider K S K Erzincan'a diş geçiremedi. Kendi sahamızda iki puan kaybettik. Maç sıfır sıfır bitti şeklinde bu spor haberini sürmanşetten okuyucularına duyurmuş. Gazetemizin manşeti demokrasi aşkına sandık başına şeklinde atılmış bugün. Türkiye yarın bir kez daha tercihini yapacak ara başlığında vermiş haberi. Türkiye yarın beş aylık aranın ardından bir kez daha sandık başına gidiyor. yedi Haziran seçiminden çıkmayan yeni hükümet bu kez de yarın yapılacak erken seçimle aranacak. yedi Haziran seçiminde üç milletvekilliğinden ikisini AK Parti'nin, birini ise M H P'nin kazandığı ilimizde iki yüz yetmiş yedi bin doksan dokuz seçmen bin beş yüz doksan iki sandıkta kullanacakları oylarla kendilerini mecliste temsil edecek isimleri belirleyecek. Seçim yasakları da bugün saat on sekiz itibariyle başlıyor. Siyasi partilerle ilgili her türlü propaganda malzemesinin bu saate kadar kaldırılması gerekiyor. Yarın gece saat yirmi dörde kadar içki satışı ve kullanımı yasak olacak. Eğlence yerleri de kapalı kalacak şeklinde. Ee, yarın önemli bir gün değerli izleyicilerimiz. Yarın e, Türkiye bir kez daha sandık başına gidiyor. E, lütfen e, biz de Akvim T V olarak oylarımızı lütfen kullanalım. Kullanılmayan her oy e, legal görünümlü e, bir parti olan H D P'ye gidiyor. Hangi parti olursa olsun mutlaka oyumuzu kullanalım. Cumhuriyet Resepsiyonu gazetemizin bir başka başlığı gençlerimiz çok önemli güç kaynağımız şeklinde atılmış. Vali Şehmuz Günaydın eşiyle birlikte ev sahipliği yaptığı Cumhuriyet Bayramı resepsiyonunda Türkiye'nin genç nüfus gücüne dikkat çekerken dünyanın birçok ülkesinin sahip olmadığı genç bir nüfusa sahibiz. Bu genç nüfusumuz, bu gençlerimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de belirtmiş olduğu gibi geleceğimizin teminatı olarak ülkemizin muasır medeniyet seviyesine çıkması bizler için çok önemli bir güç kaynağı olacaktır şeklinde resepsiyonda bir konuşma yapmış.
Evet, üç partiden gövde gösterisi Kastamonu gazetesinin bir başka haber başlığı sırasıyla C H P, AK Parti ve M H P bugün düzenleyecekleri yürüyüşlerle propaganda çalışmalarını noktalayacaklar. Yarın yapılacak genel seçimlere ilimizde iddialı giren üç parti propaganda döneminin son gününü ardı ardına düzenleyecekleri yürüyüşlerle gövde gösterisi yaparak değerlendirecek. Şehirde seçim karnavalı havası estirecek yürüyüşler saat on dörtte C H P ile başlayacak. C H P'lilerin Kışla Parkı'ndan başlayacak yürüyüşü Cumhuriyet Meydanı'nda noktalanacak. C H P'nin ardından saat on beş otuzda Salı Pazarı mevki yürüyüş yolundan harekete geçecek olan AK Parti konvoyunun birlik ve kardeşlik yürüyüşünün son durağı da yine Cumhuriyet Meydanı olacak. Kapanışı ise saat on altıda yine aynı yerden start alacak olan Kastamonu ve ülkenin geleceği yürüyüşü ile M H P yapacak şeklinde verilmiş haber. Bir diğer gazetemiz Kastamonu Nasrullah gazetesinin manşeti ve şimdi karar milletin şeklinde atılmış bugün. Türkiye yarın yirmi altıncı dönem parlamentosunu belirleyecek bir Kasım iki bin on beş seçimi için sandık başında ara başlığında verilmiş haber. Kastamonu'nun bir Kasım seçimi e, ne yönde olacak şeklinde bir başlık atılmış. üç ihtimal var denilmiş. Kastamonu yarın gerçekleştirecek seçim sonrasında parlamentoya üç milletvekili gönderecek. Olası senaryolar incelendiğinde önümüze üç ihtimal çıkıyor. Bunlar iki bir, bir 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 ve üç sıfır. Yarın akşam saat on yedi itibariyle sandıklar açılıp sonuçlar ilan edilmeye başlandığında Kastamonu'nun tercihi ne yönde olacak merakla bekleniyor şeklinde e, verilmiş haber. Gıda Tarım ve Hayvancılık Eski Bakanı Mehdi Eker'in açıklamalarına yer vermiş Nasrullah gazetesi. E, Mehdi Eker Kastamonu'nun değerlerini geliştirmek için çalışıyoruz demiş. Gıda Tarım ve Hayvancılık Eski Bakanı ve AK Parti İstanbul üçüncü Bölge birinci Sıra adayı Mehdi Eker İstanbul Ataköy'de düzenlenen bir toplantıda Kastamonu Hemşeri ve Meslek Örgütü'ne üye sivil toplum kuruluşu temsilcileri ile bir araya geldi ve Kastamonu hakkında açıklamalarda bulundu. Evet, sivil toplum kuruluşlarından MÜSİAD ihtiyacımız huzur ve güven ve pozitif istikrardır şeklinde MÜSİAD e, Kastamonu e, Başkanı Oğuz Fındıkoğlu'nun açıklamalarına yer vermiş. Şube Başkanı Oğuz Fındıkoğlu yarın yapılacak yirmi altıncı dönem milletvekili genel seçimleri öncesinde açıklamalarda bulundu. Fındıkoğlu, iki Kasım sabahı milletin tercihi hangi istikametteyse şüphesiz ki o istikametten çıkacak neticeye hep birlikte saygı gösterilmesi gerektiği şeklinde açıklamalarda bulunmuş.
Bir diğer gazetemiz Kastamonu Açık Söz gazetesinin manşeti de Söz Milletin olarak atılmış. beş ay sonra yeniden sandık başındayız ara başlığında verilmiş haber ve Kastamonu e, milletvekili aday adaylarının fotoğraflarına yer vermiş. AK Parti milletvekili adayları Hakkı Köylü, Metin Çelik, Murat Demir. M H P milletvekili adayları Emin Çınar, Cihan Çetin, Sevda İrgin. C H P milletvekili adayları Selami Çelebioğlu, Yılmaz Karakoç ve Orhan Dana olarak gazetemizin başlığını süslemiş. Evet, Araç ilçemizde maalesef bir trafik kazası, namaz çıkışı minibüsün çarptığı yaya öldü şeklinde Asım Kızılkaplan isimli e, vatandaşımız e, namaz çıkışı minibüsün çarpması sonucu hayata gözlerini yumdu. Bir diğer gazetemiz Kastamonu Sözcü gazetesinin sürmanşeti seçim günü dikkat edilecek hususlar şeklinde atılmış. Bugün bir Kasım'daki milletvekili genel seçiminde oyların geçerli sayılması için oy pusulalarının üzerinde evet ya da tercih mühründen başka bir işaret, yazı veya imza bulunmaması gerekiyor. İşte oy kullanımında dikkat edilecek hususlar şeklinde sürmanşetten haber yapmış, detaylarını gazete iç sayfalarına taşımış. Yine e, sürmanşette bir puana razı olduk demiş ve Kastamonu bin dokuz yüz altmış altı Spor Kulübümüzün yirmi dört Erzincan Spor Kulübü ile dün sıfır sıfır berabere kalmasını o da sürmanşetten görmüş bugün. Gazetemizin manşeti vatandaş ikinci defa sandık başına gidecek şeklinde atılmış ve yarın yapılacak yirmi altıncı dönem milletvekilliği genel seçimlerini o da manşetten okuyucularına duyurmuş. Evet, milletvekili adaylarının çalışmaları devam ediyor, toplantıları devam ediyor, gezileri devam ediyor. AK Parti'den Taşköprü'de çift vekilli miting şeklinde verilmiş. AK Parti'nin birinci sıra milletvekili adayı Metin Çelik'in bir fotoğrafını paylaşmış ve halka seslenmiş. M H P milletvekili Çınar, karanlığın devamına mı yoksa sona ermesine mi karar verilecek demiş dünkü e, partisinin Taşköprü ve Çatalzeytin ilçelerinde düzenlediği mitinglerde. Evet, e, C N N Türkiye e, canlı yayında konuşan Çelebioğlu'nun açıklamaları var yine Sözcü gazetemizin e, başlığında. bir Kasım erken genel seçimleri öncesinde çalışmalarını yoğunlaştıran C H P Kastamonu Milletvekili adayı Hüseyin Selami Çelebioğlu C N N Türk'ün canlı yayın konuğu oldu. Katıldığı canlı yayın programında Kastamonu'nun sorunlarını anlatan Selami Çelebioğlu, bir Kasım seçimlerinin hem Kastamonu için hem de Türkiye için kritik bir viraj olduğunu kaydetti. Çelebioğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önceliği hukuk devleti ilkelerine uygun bir hükümet kurulmasıdır.
Partimiz halkımızın ve ülkemizin menfaatleri doğrultusunda elini değil gövdesini taşın altına koymaktan çekinmeyecektir şeklinde dün C N N Türk'te e, açıklamalarda bulundu. Bunu da gazetemiz haberleştirmiş ana sayfadan. Bir diğer gazetemiz Kastamonu e, Gündem Gazetesi <clears throat> manşeti Hasanlı Göleti'nde iki bin on yedide su içeceğiz şeklinde atılmış. Taşköprü Belediye Başkanı Hüseyin Arslan'ın açıklamaları var. Evet, Hasanlı Göleti e, su tutmaya başlandı değerli izleyicilerimiz. E, Belediye Başkanı Hüseyin Arslan iki bin on yedide su içeceğiz şeklinde konuşmuş. Taşköprü'nün doğal kaynaklı olarak içme suyu ihtiyacının yanı sıra on iki köyün sulama ihtiyacını karşılayacak olan Hasanlı Göleti sulama ve içme suyu projesinde çalışmalar aralıksız devam ediyor şeklinde verilmiş haber. Evet, yine bir yangın haberi var Azdavay'dan. Azdavay'da bir ev kül oldu demiş. Azdavay'da çıkan yangında bir ev kullanılamaz hale geldi. Edinilen bilgiye göre Azdavay'a bağlı Kozluören köyünde Rıza Şirin'e ait iki katlı ahşap evde henüz belirlenemeyen bir sebeple çıkan yangında ev kullanılamaz hale geldi. Evet, Büyük Birlik Partisi üç ilçeye çıkartma yaptı. Bir başka başlığı Gündem gazetemizin Büyük Birlik Partisi milletvekili adayları Ahmet Yeliz, Satılmış Külçe ve Erhan Başer, Pınarbaşı, Azdavay ve Daday'da seçim çalışmalarını sürdürdüler. Büyük Birlik Partisi milletvekili adayları ve Alperen Ocakları mensubu gençler Pınarbaşı'nda seçim faaliyetlerinde bulundular şeklinde verilmiş haber. Evet, sağlık kontrolüne kelepçeyle getirildiler. Bir başka başlığı gazetemizin Manisa İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından Manisa merkezli Afyonkarahisar, Kastamonu, Konya ve Ankara'da yapılan operasyonla gözaltına alınan ikisi şube müdürü, beş emniyet personeli sağlık kontrolünden geçirildi. Polis koridorundan elleri kelepçeli olarak acil servise alınan Emniyet Şube Müdürü O K'nin özgür basın varsa konuşayım isterseniz talebi meslektaşları tarafından engellendi şeklinde verilmiş haber. Evet, e, paralel yapıya karşı düzenlenen operasyonlarda Kastamonu'nun da içinde bulunduğu e, emniyet operasyonu vardı. Bununla ilgili haber yapılmış. beş emniyet mensubu, ikisi Kastamonu'da gözaltına alındı dün. Bugün son gazetemiz Kastamonu Doğru Söz gazetesinin manşeti Söz milletin demiş. Yarın vekillerimizi belirlemek için bir kez daha sandığa gidiyoruz ara başlığında seçimi o da duyurmuş. Biz de bir kez daha tekrar edelim değerli izleyicilerimiz, yarın önemli bir seçim, bir Kasım yirmi altıncı dönem milletvekili seçimleri yapılacak. Herkes lütfen oyunu kullansın, demokratik hakkını kullansın. Özellikle kullanılmayan oyların e, H D P'ye yaradığını buradan bir kez daha belirtelim. Evet, Olukbaşı'nda zincirleme trafik kazası meydana geldi. Saraçlar Mahallesi Oluş, Olukbaşı mevkiinde dün öğlen saatlerinde meydana gelen trafik kazasında üç araç birbirine girdi. üç aracın karıştığı kazada can kaybı yaşanmazken araçlarda maddi hasar meydana geldi şeklinde verilmiş haber. Evet, e, yine Doğru Söz gazetemizde milletvekili aday adaylarının e, dün yaptığı e, çalışmalarla ilgili haberler paylaşmış gazete. Evet, bugün de manşet programımızın sonuna geldik değerli izleyicilerimiz. Bir dahaki programda görüşmek, buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.